Herkese tekrar merhaba. Değişkenlerden, metotlardan sonra artık class'lara giriş yapalım arkadaşlar. Bu dersimiz bir giriş dersi olsun. Class nedir? Ne amaçla kullanılır? Object Oriented Program nedir? Buna bakalım arkadaşlar. Class'ları temel olarak şu isimle adlandırabiliriz. Çevreleyici veri yapılarıdır arkadaşlar. Bir tane örnek üzerinden gidecek olursak şu an bir syntax'ı var. Her şeyde olduğu gibi, bildiğimiz gibi syntax, söz dizimi bizim için her şey. Public, class ve student diyor arkadaşlar. Yani burada bir öğrenci class'ı oluşturmuşlar. İsmi class'ın student. Public dediğimiz erisimBelirleyicisi. Access modifiers bölümünde göreceğiz zaten. Public anahtar kelimesi bu class'a herhangi bir erişim kısıtı getirmiyor. Her yerden erişilebileceğini söylüyor. Anahtar kelimeden sonra da class kelimesini, anahtar kelimesini yine kullanıyoruz. Sonra da yine deve notasyonuna uyarak baş harfi büyük olacak şekilde class'ımıza bir isim veriyoruz. Ondan sonra class'ımızın kıvırcık parantezleri içerisinde tanımlayacağımız değişkenler, properties'ler ve constructors dediğimiz yapıcı metodu olacak. Properties ve constructors yapısını daha sonra göreceğiz. Biz oluşturmasak da yapıcı metot her zaman bir class tanımlandığı zaman otomatik oluşacak. Biz tanımlamasak da olacak arkadaşlar. Properties kavramına da bir sonraki derslerde göreceğiz. Genel itibariyle bir class'ın söz dizimi böyleydi. Şimdi biz şimdiye kadar kullandığımız ve henüz ikisinin kıvırcık parantezinin dışına çıkmadığımız program class'ına gelelim arkadaşlar. Bakın, kıvırcık parantezine geldiğim zaman public class program arkadaşlar. Yani ben bir program adında bir class'ım arkadaşlar diyor zaten. Public erisimBelirleyicisiyle ve anahtar olarak, anahtar kelime olarak class anahtar kelimesiyle işaretlenmiş. Şimdi yeni bir şey öğreneceğiz. Hatırlarsınız metotlar için mor küp işaretimiz vardı. Field'lar için değişkenler, local variable, parametreler için de mavi dikdörtgen prizmamız vardı. Class'lar için de yine sarı yatay hiyerarşi ikonu var arkadaşlar. Bu ikon bize bunun bir class olduğunu gösteriyor. Mesela konsol sınıfı diyorduk her zaman şimdiye kadar. Konsolun da bir sınıf olduğunu, bakın konsol sınıfının içerisinde writeLine noktaya basalım. Metotlara geçsin arkadaşlar. Bakın writeLine'ın bir metot. Konsolun da bir control space ile IntelliSense açayım. Konsolun da bir sınıf olduğunu artık bilebiliyoruz. Bu bilgileri kullanabiliyoruz, işleyebiliyoruz arkadaşlar. Söz dizimi önemli. Söz dizimi bizim için her şey arkadaşlar. Kod bloklarını yazacağımız class'ın ikisi iki kıvırcık parantezin arasına yazdık. Main metodumuzda zaten bizim program class'ımızın içinde tanımlı bir metottu arkadaşlar.
Program çalıştığı zaman, ayağa kaldırdığımız zaman, start dediğimiz zaman ilk çalışan programımızın kodu, metodu main metoduydu arkadaşlar. Class'ların içerisinde değişkenler tanımlayacağız arkadaşlar. Bu değişkenleri kullanacağız. Burada ne tanımlamış mesela? Öğrencinin ismi ve numarasını tanımlamış arkadaşlar. Biz de aynı şekilde bir yapıyla karşınıza geleceğiz. Bir örnek oluşturacağız. Mesela değişkenlerimizi class'lar üzerinden boş taslak olarak class'ımızı kullanarak içindeki değişkenleri oluşturduğumuz objeler üzerinden dolduracağız. Bir liste tutmaya çalışacağız. Bir hangi programı yazmayı amaçlıyorsak onu yapacağız arkadaşlar. Class'lar için giriş dersimiz böyle olsun. Class nedir? Syntax'ı nedir? Söz dizimi nasıldır? İkonu nedir? Hani baş harfi neden büyük yazılır? Bunları görmüş olalım. Yine bir sonraki derste class oluşturup ilk class'ımızın içerisine değişkenleri, property'leri, metotları ve yapıcı metotlarını nasıl oluşturacağımızı birlikte görelim arkadaşlar. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.